Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Burak Çelik ve Cemre Baysel'den özel videolar, özel paylaşımlar, özel fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Ünlü oyuncularımızın Senden Daha Güzel dizisinin setinden çekimler sırasında paylaştıkları özel kamera arkası görüntülerini de sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.